Alındı 101. Muhtemel kırbaç 200 unsuru.
Bürokrasinin birçok noktasında görev alan ve kahraman şehrin bir üst lige çıkması için büyük bir özveriyle çalışan sosyal belediyeciliğin öncü ismi 12 Şubat Belediye Başkanı Hanefi Mahçiçek, ülke gündemini Aksu Haber'e özel değerlendirdi.
Ülke gündemiyle ilgili Sayın Cumhurbaşkanımız gerekli açıklamaları yapıyor. Ama ben gittiğimiz yerdeki arkadaşlara şunu söylüyorum. Özellikle genç evlatlarımıza, telefonları iyi kullanıyorsunuz ama ülke gündemini de takip edin oradan. Telefonları iyi kullanıyorsunuz ama uluslararası gündemi de takip ediyorsunuz. Edin diyorum. Gördüğünüz gibi Türkiye'nin mücadelesi bitmez. Çünkü Türkiye güzel bir ülke, büyük bir ülke.
Başkan Mahçiçek yaptığı değerlendirmede hükümetin terörle mücadelede kararlı olduğunun altını çizdi.
Bu ülkeyle hem içeride hem dışarıda uğraşanlar maalesef var. Ama bütün bunları inşallah aşacağız Allah'ın yardımıyla. O teröristleri de inşallah o dehlizlerini geçmişte yıktık biliyorsunuz. Oradaki tünellerini de kafalarına yıkacağız ve ülkemizin güvenliğini Allah'ın yardımıyla Cumhurbaşkanımızın sevk ve idaresinde güvenlik güçlerimizin Allah Allah sesleriyle inşallah onları yerle bir edeceğiz.